Bakın bir video izleteceğim.
Bir şey yapacak herif, hizaya getirecek adam bu kadar bilgisizse iddiayla uğraşmıyor. Bir öyle her şeyi bilip bilmeyen biri daha var biliyorsun, Hegel.
Abi Hegel'den bahsetme çünkü o salak.
Niye çok şarlatan, salak mı bilmem şarlatan.
Evde kızımla aynı tercüme ediyoruz. Hegel'in salaklığı üzerine.
Hegel.
Yani felakettir Hegel.
2 dakika sürecek.
Salak değil ama.
Ben de aynı kanaatindeyim.
Ne şarlatan.
Şarlatan. Bak size bir olay anlatayım. İkizlerden hangisi ismini vermeyeceğim. Reklam yasak, bizim piyanistler var ya.
Evet.
Müzisyenlerin ne olduğunu anlatmak bakımından önemlidir. Pekiner kız kardeşler. Elimde böyle bir Pekiner kardeşler, ikizlerden biri dedim.
İsim vermeyeceğini söyledi. <laughs> Ha, hangisi olduğunu söyledi.
Hangisi olduğunu söylemem. Şimdi böyle ben uçağın bindim bu tarafında oturuyorum. Yanım boş, o da bu tarafında oturdu. Onda yanı boş. Öyle bir uçuştu. Bundan tabii şimdi konuşsam konuşmasam, o konuşsa konuşmasa, sen ne yapıyorsun falan dedi. İşte elimde tesadüfen bir şeye hazırlanıyordum. Hegel'in Orientalische Welt var. Vorlesung über die Geschichte.
Ne biliyormuş ki bu?
Bir şey bilmiyorum. Hiç Hegel ama bak sana söyleyeceğim çok Şunu bir okusana dedim. Çok enteresan dedim. Bu okudu. Tabii Almanca okuyunca kaptırdı gidiyor oralara. <laughs> Ah, das ist ja doch eine Schlamperei dedi. Böyle bir pasaklılık dedi. Tam Hegel üslubu. Ya bir kere daha oku, ayıp olmuyor mu dedim. Schlamperei anladık ama okudu. Ah dedi, überhaupt eine perfekte Stufe dedi. Stufenweise dedi. Ha baktım kız şeyi çekiyor herifin, üslubunu, işte sentez, antitez falan böyle gidiyor tez.
Ya. Palavra.
Palavra ama siz
Şimdi size ben bir şey okumak istiyorum. Tez, antitez, sentez diyor. Şimdi bu Hegel'in bir biyografisi, Türkçe'ye çevrildi İş Bankası'nın yayınlarından. Hegel hemen hemen bütün eğitimli kişilerin hakkında bir şey bildiğini düşündüğü düşünürlerden birisidir. Onun felsefesi Karl Marx'ın tarih kuramının öncüsüdür. Ama materyalist Marx'tan farklı olarak Hegel gerçekliğin sonuçta tinsel olduğunu ve tez, antitez, sentez sürecine göre geliştiğini düşünmesi anlamında idealisttir. Hegel aynı zamanda Tanrı'nın işi olduğunu, kusursuz olduğunu ve bütün insanlık tarihinin doruk noktası olduğunu öne sürerek Prusya devletini yüceltmiştir. Bütün Prusya vatandaşları bu devlete borçludur ve bu devlet de onların istediği gibi davranabilir. İddialı bir tavırla mutlak adını verdiği şeyi yarı gizemli bir biçimde göklere çıkarmasıyla Alman milliyetçiliğinin, otoriterliğinin ve militarizmin gelişmesinde büyük bir rol oynamıştır. Bir cümle daha. İlk paragrafta söylenen her şey ilk cümle hariç yanlıştır.
İlk cümlede, tabii buradan okuyorum.
Oradan okuyorsunuz bunu siz.
Buradan okuyorum. İlk paragraf okudum size bunları. İlk cümle hariç hepsi yanlıştır. Hegel, ilk cümle de şuydu. Hegel hemen hemen bütün eğitimli kişilerin hakkında bir şey bildiğini düşündüğü düşünürlerden birisidir. Değerli arkadaşlar, Hegel'in hiçbir kelimesi, hiçbir kitabında tez, antitez, sentez diye bir şey geçmez. Hiç kullanmamıştır. Böyle bir şey yoktur. Şimdi ama önemli değil. Yani orada olumsuzlama, dolayım ilişki kurma gibi başka bir şey söyler. Önemli değil. Ne söyleseniz oluyor. Şimdi bu söylediğiniz şeyi bu İlber Ortaylı yerine siz söyleseniz bu hatayı da İlber Ortaylı bilse ne olacağını bir düşünün. Size neler anlatacağını bir düşünün. İlber Ortaylı'nın karşısında siz kendisinin sergilediği şu cehaleti sergileseniz ne yapacağını düşünün. Uzun uzun yavaş yavaş sizin ne kadar geri zekalı olduğunuzu sindire sindire anlatırdı size. Ama bakın aynısını yapıyor. Bir şey yok. Bir de bakın bunların Almancasını söylüyor. Türkçesini böyle bir şey olarak. Telaffuzlarını özellikle Almanca söyleyerek. Hani hepiniz cahilsiniz ya. Hepiniz geri zekalı ve cahilsiniz. Bir bunlar biliyor. Bunlar da bu kadar biliyor. Şimdi yanındaki Hegel salak vesaire diyor ya Celal Şengör. Onun kaynağı da onun çok sevdiği, hatta yüz yüze görüştüğü Karl Popper'dır. Karl Popper, Popper'cıdır yani Celal Şengör. Popper bilgi felsefesinde önemli bir kişidir. Ama şuradaki Açık Toplum ve Düşmanları diye bir kitabı vardır. Bunların esas kitabı budur. Bu Açık Toplum Soros'un Açık Toplum Enstitüsü'nün adı buradan gelir, bu kitaptan gelir. Şimdi özellik şudur. Popper bu kitabı 1938 ya da 39'da yazmaya başlamıştır. Ve 1943-44'te İkinci Dünya Savaşı sırasında bitirmiştir. Kitabı yazmaya işte Avusturya'da başlayıp sonra İngiltere'ye gitmiş, oradan Avustralya'ya gitmiştir. Tamamen ikinci el kaynaklarla yazmıştır. Burada totalite ile yani bütünlüklü bakışla totaliterliği birbirine karıştırır. Hiçbir ilgisi yoktur bunun. Bütünlükle, yani totality, İngilizce totality kelimesindeki bütünlükle totaliterliği aynı anlamda kullanır ve burada Platon'u, Hegel'i, Marx hepsini infaz eder. Sonrasında bunun biraz sert olduğunu aslında gibi bir şeyler de ima eder ama bütün bunların kaynağı bu kişidir. Ama Celal Şengör de burada ona salak der, buna salak der. Niçin salak olduğunu söyleseniz bu kitabı söyleyecektir. Bunun çevirmeni de Mete Tuncer'dir. Bunlar ayrı konular.